Sayın Ayhan Barut, buyurun lütfen.
Sayın Başkan, geçen yıl Çukurova'da su kriziyle bağlantılı çiftçimize güzlük eki, ürün ekimi yapmayın denilmişti. Şimdi tekrardan Çukurova çiftçilere su yok ekmeyin anlamında sulama birliklerince mesaj atılması kabul edilemez. İktidar Çukurova basınçlı sulama suyu projesinin tanıtımını yapmıştı. Ne oldu bu projeye? Su akıyor, iktidar bakıyor. Küresel iklim değişikliği ve kuraklık riskine karşı etkin önlemler alınmıyor. İktidar hatalarının bedelini çiftçimize ödetemez. Bu yanlışlar nedeniyle ülkemizin gıda egemenliği de risk altında. Derhal çiftçilerin yaralarını sarın, tarıma ve üreticiye destek verin. Tarımsal sulamada kapalı sulama sistemlerinin yatırımlarını hayata geçirin. Bu kriz daha fazla büyümeden tarımsal sulamada etkin çözüm üretilmeli. Küresel iklim, kuraklık ve su krizine karşı acil eylem planı hazırlanmalıdır.